Selamlar arkadaşlar, başlıkta da gördüğünüz gibi bu bir Naruto videosu olacak. Genel seri yorumu ve Boruto'nun işleri mahvedişi hakkında konuşacağım. Şimdi hemen videoya geçeyim. İyi seyirler. Bu videoda tamamen kendi düşüncelerime yer verdim. Yani siz aynı fikirde olmayabilirsiniz ancak benim düşüncelerim bu yönde. Elimden geldiğince yerden yere vurmamaya çalıştım ama takdir sizin. Bildiğiniz gibi Naruto efsane bir seri ve Shippuden'den ve filmlerden sonra her şey bitmişken Boruto adlı devam serisi geldi. Ama önce Naruto'ya dönelim. Aralarda spoiler yiyebilirsiniz, şimdiden söyleyeyim. Naruto, Masashi Kishimoto tarafından yazılmış bir manga serisiydi ve ilk olarak bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Shonen Jump dergisinin kırk üçüncü sayısında yayınlandı. Sonrasında ise büyük bir hayran kitlesine sahip olup animesinin çıkışıyla da bugünkü konumuna geldi. Buraya kadar her şey toz pembe. Hikayede hepimizin bildiği, kendini topluma kabul ettirmek isteyen küçük bir çocuğu anlatıyor. Naruto evren olarak her karakterin alt hikayesini dolduran bir anime. Yan karakterleri de ana karakter kadar sevilen, şiddet barındırmaktan kaçınmayan ve sert gerçekçi yanları bulunan bir seriydi. Gerek uzunluğu, gerek mangaya sadık kalınması falan da bir diğer sevilen konuydu. Karakter gelişimi açısından herkese çok ciddi şekilde odaklanan bir anime olan Naruto, genel anlamda herkesi memnun eden bir animeydi. Seride birbirinden üzücü sahne ve unutulmaz savaşlar bulunuyor. Anime mangadan çok daha sonra yayınlanmış olsa bile bir bölümde iki üç manga sayısından fazlası işlendiği için mangaya yetişmiş. Manganın satış rakamları düşmesin diye o belalı bölümler olan filler'lar yayınlanmaya başlamış. Naruto'nun en çok eleştiri aldığı şey tam olarak bu filler'lardı. Mangada olmayan doldurma bölümler olan filler'lar Naruto gibi uzun animelerde bolca kullanılıyor. Mesela Bleach de buna bir örnek. Seri benim açımdan filler'ları atladığımda çok güzel ilerledi. Filmlerin de bir kısmını izledim. Özellikle de Boruto'ya bağlananı. Otsutsuki'lerin dahil oluşu falan her şey son derece harikaydı. Peki sonra ne oldu? Artık Boruto evrenine geçiş yaptık. Tam olarak emin olmamakla birlikte Boruto'nun doğumundan sonra taş çatlasın on on iki yıllık bir zaman atlaması var. Ancak bu yeni Konoha'daki teknolojik gelişmeler aşırı derecede göze batıyor. Çizimler daha detaysız, daha teknolojik bir hal almış. Hayalini kurduğu Hokage'liğe ulaşmış olan Naruto'nun bu süreçteki heyecanını falan göremedik bile. Klanlar arasındaki çekişmeler, tehlikeli görevler, shinobi mücadeleleri dahil hiçbir şey yok. Kan bile yok animede. Saçma salak teknolojik zımbırtılar, doğallığı bozulmuş şehirleşmiş bir Konoha. Karma muhabbeti oldukça güzeldi. Başka Otsutsuki'lerin olduğunu zaten biliyorduk. Bu arada kanalın ilk videolarından birinde Karma'yı açıklamıştım. Merak edenler gidip bakabilirler. Boruto bu görkemli shinobi dünyasının tüm havasını alt üst etmiş bir anime. Karakterlerin gözlerindeki ciddiyet bile kaybolmuş. Pierrot Naruto'da çıkardığı başarılı çizimleri ne yazık ki Boruto'da çıkaramamış. Hikayesel olarak bakarsam eğer Boruto'nun öne çıkarılabilmesi için Naruto ve Sasuke aşırı derecede harcanmış. Yan karakterlerden bile tek yiyebilecek düzeye gelmeleri büyük bir haksızlık olmuş. iki yüz otuz küsür bölüm izledikten sonra artık yeter diyerek Boruto'yu bırakmıştım. Çünkü iki bölümde bir filler bölüm geliyordu. Serinin başında verdikleri Kawaki Boruto savaşı en çok merak uyandıran şeyler olduğu için anime bu kadar yüksek bir hype'la başladı.
Sonra ne yaptılar? Gidip Kurama'yı öldürdüler. Sasuke'ye de Rinnegan'ını kaybettirdiler. Ana hikayeye gelene kadar yapmadıkları şey kalmadı. Aşırı derecede güçsüzleştirilmiş ve üzerine durulmamış, herkesin hayranlık duyarken aniden hayal kırıklığı yaşadığı karakterlere dönüştürdüler. Depresif bir Naruto, zekasını artık eskisi kadar kullanamayan bir Shikamaru, dinozorlarla savaşan bir Sasuke ile seriyi mahvettiler. Anko Sensei'ye ne yaptıklarını gördünüz mü? Kadını ne hale getirmişler. Ana hikayede amaç haklı olarak Boruto'yu yüceltmek olsa da sevdiğimiz şeylere veda etmememiz gerekirdi. Naruto'yu bitirdiler. Her anlamda. Sonuç olarak Boruto da süresi belli olmayacak bir şekilde ara verdi. Devam edip etmeyeceği veya ne zaman geleceği belli değil. Son çizimlerde Naruto'yu da Goblin gibi çizmeleri bardağı taşıran son damla oldu. Karakterin kendine has tarzını zaten bu animede berbat etmişlerdi. Bari elini yüzünü düzgün çizselerdi. Açık söylemek gerekirse Sakura'dan nefret edenler Boruto'ya bir göz atsınlar. Animede el mühürleri, jutsu sesleri, teknikler bile yok neredeyse. Daha fazla konuşup hayran olduğum serinin berbat oluşuna üzülmek istemiyorum. Kishimoto her şeyi mahvetti. Yakın zamanda Demon Slayer üçüncü sezon hakkındaki düşüncelerimi anlattığım bir video hazırlayacağım. Henüz izlemedim çünkü daha geçen hafta yayınlandı. Muhtemelen izlemiş olurum bu video yayınlandığında. Zenitsu ve Inosuke bu yeni sezonda olmayacak diyorlar. Ciddiyle olay çıkar. Siz ne düşünüyorsunuz? Naruto böyle bir sonu hak etti mi? Düşünceleri bekliyorum. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı ve daha fazla bilgi almak için beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmeyi unutmayın.